Özellikle kadınlar olarak kimimiz dar elbise giydiğinde, evine erkek aldığında, fotoğrafını paylaştığında, eyleme gittiğinde, içki içtiğinde, ped aldığında, kendi parasını kazandığında, gece dışarı çıktığında, dans ettiğinde
Maalesef ki slut shaming'i yani sürtük utandırmayı tadacağız.
bir kişiyi cinselliği veya cinsel geçmişi üzerinden utandırmaya ya da davranışlarını cinsellikle ilişkilendirerek aşağılamaya slut shaming deniyor. Okulunuzda tırnak içinde adı çıkmış biri var mıydı?
Lisede evet vardı. Var.
Elbet vardı.
Peki cinsiyeti neydi?
Kız. Kadın.
Kadını tabii ki.
Yani iki kişi koyun, kızın arkasından daha çok konuşurlar yani. Bir erkeğin arkasından o kadar konuşmuyorlar genelde.
Peki neden adı çıkmıştı?
Bir videosu yayınlanmıştı benim bildiğim.
Hepimizin sevgilisini döndü ya.
İlişkileri e, hızlı bitip başladığı için sanırım.
Slut olmak kolay. Yani çorabım yırtıldı, şöyle çektim yukarıya kadar. Slut'ım. E, cinsel hayatımla ilgili bir bilgi verdim ya da haz aldığım bir şey söyledim. Bunu başka birileriyle paylaşıyorsam ya da bundan utanmıyorsam zaten en büyük suç bundan utanmaman senin.
Slut shaming'e maruz kalmamız için illaki bir insanla cinsel bir yakınlaşma yaşamamız da gerekmiyor aslında. Ben sekizinci sınıftayken okuldan çıktım, okulun önündeyim. Bir çocuk yanımdan bisikletle geçerken özellikle bana duyurmaya çalışırcasına yatmadığı kimse kalmamış diye bağırarak <laughs> geçti yanımdan.
Cinsellikle ilgili işte utandırılma veya toplumsal normların kişilerin cinsiyet kimliği, cinsel yönelimleri üzerinde oluşturduğu baskı, işte toplumsal cinsiyet eşitsizlikleri gibi birçok şeyi cinselleştirilmiş şiddet kavramı altında düşündüğümüzde slut shaming tam da içine giriyor aslında. Daha çok kadınlara yönelik bir şiddet türü olarak ortaya çıktığı için toplumsal cinsiyete dayalı şiddet türü olduğunu da söyleyebiliriz. Toplumun size atfettiği, koyduğu sınırlar var cinsiyet kimlikleri üzerinden ve cinsiyet kimliğinize ait yaşayabileceğiniz cinsel davranışlar üzerinden. Bunların dışına çıktığınızda sürtük utandırmaya maruz kalabiliyorsunuz.
Bir erkek ilk defa seviştiğinde ona ne denir? Oo, milli olmuşsun, erkek adam, seni çapkın seni, hızlı çıktın. Peki ya kadına? Orospu, sürtük, kevaşe, yollu, motor, oradan yemiş, buradan yemiş ve çok daha fazlası. İşte aynı eylemler için erkeğin övülmesi, kadının yerilmesine cinsel çifte standartlar diyoruz.
Yerli ve güncel magazin üzerinden gidersek aşk hayatları üzerinden öncelikle slut shaming uygulanmaya başlıyor. Her bir yeni e, ilişki haberi gündeme geldiğinde bahsedilen karakterin ve bu noktada bir kadın karakter oluyor, bütün aşk hayatının çetelesi ortaya dökülüyor. Dekolte giyinmeleri üzerinden sözde bir namus kavramıyla yargılanıyorlar. Sanki hani bir arenaya aslanların önüne atılan gladyatörlermişçesine bu kahramanlar gündelik e, magazin programlarında ciddi anlamda hedef gösterilerek sosyal medyada linçlenmek üzere önümüze sunuluyor. Söz konusu erkekler olduğunda genelde bu uygulanmıyor.
Ergenliğimin başlarında ailem eve biraz geç geldiğim zaman bana aşırı tepki gösterirken hem cinsim arkadaşımla dahil kalmam konusunda <laughs> isteksiz olmalarına rağmen ailemdeki erkekler rahatlıkla cinsellikle ilgili düşüncelerini ifade edebiliyorlardı.
O kız, hani o orospu kız ilk böyle ortaokuldayken olmuştum. Eteğim kısa olduğu için bütün böyle okulda böyle ciddi bir yankı uyandırmıştık. Ciddi bir zorbalığa uğruyorum, e, tehdit ediliyorum, telefonlarım falan böyle aranıyor, böyle keşke ölsem falan deniliyor. Senin gibi kızları istemiyoruz okulumuzda falan tarzı.
E, ayrıldığım eski eşim de bana ilk başta söyledi, yani daha önceden işte ben bu kişiyle birlikte oldum, böyle bir geçmişim var diye. Ama ben de kontrol etmek istedi, birebir görmek istedi, bakire miyim değil miyim vesaire diye. Öyle olunca yani cinsel bölgeme kesinlikle dokunmamaya çalıştım. Yani insan kendinden çekiniyor.
Slut shaming, hatta slut shaming korkusu bile davranışlarımızı hep bir çeki düzen vermemize, ya adım çıkarsa korkusuyla davranmamıza sebep oluyor. Cis, hetero, erkek olmayan hemen hemen herkesin maruz bırakıldığı bir şiddet türü olarak karşımıza çıkıyor. Bir damgalama olarak karşımıza çıkıyor. Sosyal medya ve çevrimiçi platformlarda karşımıza çıkıyor. Her türlü toplulukta, mahallede, sosyal çevrede karşımıza çıkabiliyor. Bir kişinin dedikodusunu yaymak, arkasından konuşmak ve bu dışlanmaya da yol açabiliyor.
iki bin sekizli yıllarda RTÜK Başkanlığı'nı yapan Aykut Zahit Akman, Seda Sayan'a ve Petek Dinçöz'e her gün canlı yayına çıkan insanlar olarak evlilik dışı ilişki yaşamalarının topluma kötü örnek olduğunu salık veriyor ve her iki yıldız da apar topar evleniyor o sırada. Bu gibi müdahaleler tabii ki erkekleri teğet geçiyor. Örneğin e, AK Parti iftarlarının en sevilen yüzlerinden Orhan Gencebay bildiğimiz gibi yaklaşık elli senedir Sevim Emre ile nikahsız biçimde hayatını sürdürüyor.
Üniversiteye başladığım zaman zaten hani saçlarım mor, piercingim var. Hani direkt böyle bir e, cinsel yönelimim hani biseksüel olarak atandığı için hani bu kız zaten rahattır, bu kızla zaten hani grup yaparız, şey yaparız falan diye böyle erkeklerin fantezileri oluyordu. E, benimle hani çok saygısız bir şekilde ya da hani olmaması gerektiği şekilde hani sınırlarımı aşacak şekilde konuştukları oluyordu.
Sürtük utandırmak, mağdur suçlayıcılık kadınların başına gelen cinsel şiddeti hak ettiği düşüncesine dayanıyor. Halbuki cinsel şiddet hiçbir zaman maruz bırakılanın suçu değildir. Her zaman ve her zaman failin suçudur.
Eski erkek arkadaşım beni aldattı. Daha önceden de birbirimize fotoğraflar göndermiştik. Kendisi bana müstehcen teklifler sunmuştu. Normalde biz evlilik amacıyla konuşuyorduk. Ailesine karşı e, rezil ettiğim zaman, bu mesajlarını vesaire gösterdiğim zaman bu sefer kendisi bana şey dedi, fotoğraflarını ailene göstereyim. İşte benimle cinsel birliktelik işte yapacaksın yoksa işte ailene söylerim gibi tehditler oldu. Ve ben bunu aileme çok dolaylı yollardan anlatabildim ancak. Aşağılık ya da işte namussuz birisi olduğum için teklif edildiğini ima ettiler bana.
Geçtiğimiz yıl biriyle bir ilişkim başladı. İlişkimizin ilk zamanlarında ailesiyle tanışmış bulundum ve sonrasında emniyette görev alan eniştesinin G B T kayıtlarıma baktığını, partnerimle paylaştığını, diğer aile fertlerinin de konuya dahil olduğunu, onunla konuştuğunu öğrendim. G B T kayıtlarımda daha önce maruz kaldığım taciz davam, aile içi şiddet ve onlar için en önemlisi otel kayıtlarım vardı. Partnerimin ailesinin yorumları şu şekilde olmuş. Daha önce biriyle cinsel birliktelik yaşadıysam onu da aldatırdım. O kendisine beni yakıştırıyor muydu?
Kadının aslında yaşadığı cinselliği onun tamamen cezalandırılmasına yönelik bir şiddet unsuru olarak karşısına çıkmasını neden oluyor. Kişinin cinselliğinden utanmasına, belki bedeninden utanmasına, özgüveninin düşmesine ve çok daha büyük başka cinsel şiddet türlerine daha da açık hale gelmesine, bu şantajlara, tehditlere boyun eğmesine sebep olabiliyor.
otuz bir ülkeden on dört binin üzerinde kız çocuğu ve genç kadınla çevrim içi şiddete dair yapılan araştırmada, katılımcıların yüzde elli dokuzu küfürlü ve aşağılayıcı dile, yüzde kırk biri kasıtlı utandırmaya, yüzde otuz dokuzu cinsel şiddet tehdidine ve beden ayıplamaya, yüzde otuz yedisi cinsel tacize, yüzde otuz ikisi ısrarlı takibe, yüzde yirmi dokuzu ırkçı yorumlara, yüzde yirmi altısı L G B T artı karşıtlığına ve yüzde yirmi biri fiziksel şiddet tehdidine maruz kaldığını söylüyor.
E, genel anlamda ünlü kadınlara uygulanan bir taktik. Eğer e, bu ünlü kadınlar birilerinin sinir uçlarına dokunacak açıklamalar ya da hareketlerde bulunuyorsa hemen geçmişte çektirdikleri erotik pozlar ya da geçmişte onların rızaları dışında çekilmiş özel görüntüleri yeniden hatırlatılıyor, gündeme getiriliyor. Sanki o gün bunlar yaşanıyormuşçasına tekrardan önümüze sunuluyor.
Sistematik olarak partnerim tarafından şiddet görmüştüm. Şiddete maruz kaldığımı çok sonradan açıklamıştım. Kendi fotoğraflarımı paylaşmıştım. Gözüm morardı, evimin kapısının kırıldığı falan. Partnerim hani benim arkamdan çok fazla hani o beni aldattı, şunu yaptı, bunu yaptı falan şeklinde şeyler söylüyordu ve hani özellikle üniversitede hani bir takım insanlar Buse zaten. Hani Buse de ne yapmıştır kim bilir falan tarzında böyle bir şey olmuştu ve bu slut shaming, çünkü slut kavramı çok insan dışı bırakan bir şey bence.
Britney Spears'ın bildiğimiz gibi doksanların sonu iki binli yılların başında tüm dünyanın çok ilgiyle izlediği Justin Timberlake'le bir ilişkisi vardı. Bu ilişkinin bugün Britney Spears'ın memuarından öğrendiğimiz kadarıyla sonlanmasına sebep olan kişi Justin Timberlake. Monogamik bir ilişkiyken sadakatsizlik örneğini sunan da yine Justin Timberlake. Justin Timberlake'in ilk solo albümünün P R'ı tamamen sanki Britney Spears Justin Timberlake'e ihanet etmiş gibi kurgulanıyor. Bu toplu efor genç ve parlak bir sanatçının akıl sağlığının ciddi anlamda zarar görmesine sebep oluyor. Oysa ki Justin Timberlake bir çizik dahi almadan kariyerini daha da yükselerek bunun sonrasında müzikal hayatını ve star kimliğini devam ettirdi.
Kadınların cinselliğini kontrol etmek, kadınları cinsel olarak baskılamak bir numaralı kadınları kontrol yöntemi ataerkil sistemin. Slut shaming'i bazen intikam alma, yani işte cezalandırma amaçlı yapabiliyoruz. E, bazen toplumda kabul görmek için yapabiliyoruz. Çünkü işte baskın, yaygın e, görüşü biz de savunduğumuz zaman, biz de o kişiyi ötekileştirdiğimiz zaman, biz de onu suçladığımız zaman güçlü olan kesimin yanına geçiyoruz ve bu bize de bir güç hissettiriyor.
Ben de slut shaming'e hem maruz kaldım hem de slut shaming yaptım. Kadınlar ve kız çocukları evlenilecek iyi kız ve evlenilecek kötü kız ikilemine sıkışmış durumdalar. Ve ikisi birden olmak mümkün değil. Kötü kadına dönüşme korkusu kadınları hizada tutuyor ve birbirlerini yargılamalarına neden oluyor. Kötü şeyler sadece kötü kızların başına gelir sanılıyor. Ve iyi ya da kötü her kadın slut shaming'in hedefinde.
İyi kız kötü kız ikililiğinin oluşturulmasının en büyük sebebi de yine erkek hegemonyasını hiçbir zarar görmeden sürdürebilmek. Örneğin Ahu Tuğba'nın ya da Banu Alkan'ın canlandırdığı karakter arzuladıkları erkeklerle yatıyorlar ama filmin sonunda ya o erkekler ölüyor ya da bu kadınlar ölüyor. Mutlaka o melodramatik yapı içerisinde bu kötü kadınlıkları cezalandırılmış oluyor.
En ufak şeyde bir bakire olmadığım yüzüme vuruluyordu. Daha sonra dul olduğum bu yüzüme vuruluyordu. Abim şey diyordu işte birazcık ruj sürdüğümde o kadar koyu sürme, işte bunu giyme, şunu giyme, şöyle yapma, böyle yapma. Ama benim içimden içime böyle çok hoşuma gidiyor. Böyle kısa etekler hoşuma gidiyor. Böyle cicibili şeyler çok hoşuma gidiyor. Benim makyaj yapmak çok hoşuma gidiyor.
Sütyen giymeyen bir kadınım ve ontolojik olarak evet yani memem var, meme ucum gözüküyor, meme ucumda piercinglerim var ve bunu saklamıyorum. Sen işte dikkat çekmeye çalışıyorsun, kendini seksüelize ediyorsun. Bu şekilde giyinmeyi seçiyorum. Kendimi teşhir etmek için değil, böyle mutlu olduğum için.
Yaşları on ile on sekiz arasında değişen altı yüz beş kız çocuğunun katılımıyla yapılan araştırmada katılımcıların yüzde yedi virgül ikisi yeni teknolojiler yoluyla giyimleri, makyajları veya cinsel davranışları hakkında cinsel açıdan aşağılayıcı mesajlar aldığını, yüzde on virgül altısı cinsel söylentilerin hedefi olduğunu, yüzde on dört virgül dokuzu en az bir tür slut shaming deneyimi yaşadığını ve yüzde on virgül beşi online slut shaming'e maruz kaldığını söylüyor.
Ben on sekiz yaşındayken bana tacizde bulunan ve hakkında şikayette bulunduğum kişinin ablası önce tatlı bir dille benimle iletişime geçmeye çalıştı. Şikayeti geri çekmemek konusunda kararlı olduğumu onlara ifade ettiğimde üslupları oldukça değişti. Son telefonda konuşmalarımızdan birinde annesi arkadan orospu diye bağırıyordu.
Slut shaming'e maruz kalan kişiler, özellikle genç kadınlarda depresyon, intihara sürüklenme, intihara meyilli olma veya bedeninden utanma, cinselliğinden utanma, özgüven düşüklükleri gibi psikolojik sonuçlara sebep olduğunu görebiliyoruz. Tamam, tacizi biliyoruz, tecavüzü biliyoruz, ne gerek var mağdur suçlayıcılıkmış, slut shaming'miş, bunları konuşmanın ne önemi var? İşte bu önemi var. Bütün bunların bir araya geldiği noktada tecavüz kültürü normalleşiyor, cinsel şiddet normalleşiyor ve insanların gidip ben bu şiddete maruz kaldım demesinin bile önünü kesiyor. Cinsel şiddet öğrenilir, dolayısıyla önlenebilir.
Yaklaşık sekiz bin yüksek öğrenim öğrencisinin katıldığı ankete göre öğrencilerin yüzde kırkından fazlası hakkında bildirim yapılan kişinin ya da arkadaşlarının ihbarda bulunan kişiden intikam alacağını, yüzde on beşi cinsel saldırı ve tacizi bildiren kişiye akranlarının olumsuz tepki vereceğini düşünüyor.
Sürekli bir şeyleri böyle kontrol etmek zorunda gibi hissediyorsunuz. İşte başkalarına göre hayat yaşamaya çalışıyorsunuz. Başkalarının dediği gibi oturuyorsunuz. Başkalarının dediği gibi kalkıyorsunuz. Kendimi robot gibi hissediyordum yani. Mesela cinsel birliktelikte bulunmak istiyorum ama sırf hani bu yaftalamaya uğrar mıyım, acaba bu duyulur mu korkusu çok fazla olduğu için yani rahat rahat ilişkilerimi yaşayamıyordum hiçbir şekilde.
Kız arkadaşlarımın hiçbir şekilde cinsel şeylerini paylaşmadıklarını hatırlıyorum. Çok yakın arkadaşımla bile hani belli arzularımızı, isteklerimizi, deneyimlerimizi paylaşamıyordum.
Akdeniz bölgesinden dört yüz on dört üniversite öğrencisinin katılımıyla gerçekleştirilen araştırmaya göre cinsel ilişki yaşayan kız öğrencilerin yüzde seksen ikisi yaşadıkları cinsel deneyim hakkında kimseyle konuşmuyor.
Cinselliğin insan deneyiminin doğal ve normal bir parçası olduğunu ebeveyn olarak, eğitimciler olarak kabul ettiğimizde, bunları ayıplamadığımızda, küçük düşürmediğimizde, utandırmadığımızda şiddetin azaldığını, slut shaming'in azaldığını göreceğiz.
Ben kendimi biliyorum, hani yanlış bir şey yapmadığımı biliyorum, ben değerliyim diye kendime böyle bir şefkat göstermek e, zor. E, yani benim genel olarak slut shaming'e karşı rahatlatan şey paylaşım oldu. Etkileşime girmek oldu. Utanmamaya ve sakınmamaya, e, saklamamaya çalışıyorum.
Dünyaya baktığımızda Madonna seksenli yıllarda ortaya çıktığından itibaren slut shaming yaşadı. Fakat bu slut shaming'e her zaman kulaklarını tıkayıp bunu kendisini güçlendirecek bir olguya dönüştürdü ve neticede kimse ona hiçbir şey söyleyemez hale geldi. Gülşen ona uygulanan slut shaming'i kabul etmedi ve daha da ileri adımlar atarak gitmeye devam etti. Bu yaptığı da aslında son derece doğal ve yapılması gerekendi ve o nedenle de arkasına çok büyük bir kitleyi de aldı destekçi olarak.
İşte kendimi geliştirme içerisinde hani fikirlerim değişti, yaşantı tarzım değişti. Artık uzaklaştım, çok rahatım. <laughs>
Başka insanları eleştirmek, küçük düşürmeye çalışmak onları daha yüksek, daha iyi bir insan yapmıyor. Bence herkes bunu fark etse sorunların büyük bir kısmı çözülebilir. Velev ki sürtüğüm. <laughs>